Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün buradan atlama çekiyoruz. Bakın. İzleyin beni arkadaşlar. Balıklama yapacağım. Bakın o da bu. No. Bakın balıklama geliyor. Nasıldı? Sıra Kankişingo'da. Kankiş osuruk bakın. Kanki bu. Hey. <laughs> Kankim dırt zaten. Ha bak dırt. Ben balıklama yapıyorum oğlum. Çekil. Arkadaşlar bakın. Ben balıklama yapıyorum koskocaman. Bakın kankam bu. Ses çıktı, duydunuz mu?
Bak şimdi, Bakın ben ne yapacağım kanka.
Bakın. Bir dakika olmadı. Elim içinden geçti lan. Eli dokun. Ne yapıyorlar orada? Kanka hadi. Adınız kesin. Sıra bendeydi. Ben atlamışımdır. Arkadaşlar korkudan ayağım titriyor. Atlıyorum. Arkadaşlar videoyu burada sona eriyoruz. Unutmayın bakın bu kankam. Tamam. Anlaştık. Tamam. Hadi bay bay.